Çocuklar hadi kalkın. Lan okulun ilk günü, geç kalmayın uykuca, hadi okula gideceksiniz. Of ya. Tamam kalkıyoruz. Aslında ben okula gitmek istemiyorum, biliyor musunuz Zeynep? Evet ya, ben de gitmek istemiyorum. Niye gitmek istemiyorsunuz? Arkadaşlarınızla birlikte çok güzel eğlenebilirsiniz. Yine de gitmek istemiyoruz, biz korkuyoruz. Aman çocuklar, ne korkması. Alt tarafı bir okul. Hadi çantalarınızı hazırlayın. Kahvaltı yapalım. Sonra da okula gidelim. Kahvaltı yaptıklarından sonra. Hadi bakalım çocuklar, okul vakti. Of ya, tamamdır. Bak Ali hala çantasını hazırlıyor ya, çok yavaş. Kim demiş yavaş diye. Ah. Tamam. Ben çantamı hazırladım. Ben de. Hadi iyi, hadi gidin o zaman. İyi dersler. İyi dersler. Çok uzak değil okul bu arada, gidebilirsiniz. Tamam. Hadi gidelim gidelim. Gidelim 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 gidelim. Acaba arkadaşlarımız güzel arkadaşlar mıdır? Bilmiyorum Zeynep. Okula gelirler. Öğretmenim, geç kaldığımız için özür dileriz. Tamam çocuklar, sıkıntı yok, girebilirsiniz içeri. Tamam.
Merhaba, benim adım Merve. Senin adın ne? Benim adım da Zeynep. Ali ile kardeşiz. Bir de bebek kardeşimiz var. Onun adı Mehmet. Ha, anladım. İkimizin de çok güzel saçları var ama renkleri farklı. Evet. Tamam, tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi. Merhaba, ben Ali. Senin adın ne? Hadi. Benim. Benim isim bulalım. Benim adım Elif. Memnun oldum. Ben de erkeğim. Zeynep'le de kardeşiz. Az önce Merve ile tanıştı o da. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi ders başlayacak. Yerlerimize geçelim. Merveciğim, senle oturuyorum. Şansa bak, ne kadar şanslıyım. Evet. Aslında ben ilk uyandığımda okula gitmek istemiyordum, biliyor musun? Evet, ben de gitmek istemiyordum. Ama güzel arkadaşlarım olacağını öğrendim. Ve okula gittim. Evet, ben de yeni arkadaşlarımı birazcık sevdim. Yani birazcık okula alıştım. Gitmek istemiyordum normalde. Ah, hadi bakalım. Biz de sıralarımıza oturalım. Elif'le birlikte oturuyorum ben. Hadi bakalım. Tamam. Memnun oldum bu arada tekrar tanıştığıma. Ben de memnun oldum. Seni sevdim ben. Hadi bakalım, ders başlıyor. Ders öğretmen ders anlatacak. Evet çocuklar, bugün ders yapmayacağız. Bugün sadece bir ders yapacağız ve o da bir oyun olacak. Oyun mu? Yuhu! Oyunları çok severim. Woo! Ben de çok severim. <laughs> Woo! Woo!
Şşş, tamam, sakin olun sınıf. Oynayacağımız oyunun adı sandalye kapmaca. Bir müzik çalacak ve sandalyeye oturamayan elenecek. Hadi başlayalım o zaman. Başlayalım. Öğrenciler toplanın buraya bakayım ben. Hem de şarkıyı açayım telefonumdan. Peki öğretmenim. Hop. Ben de şöyle telefonumda şarkı açayım. Şöyle de durayım ben. Sizi izleyeceğim. Çünkü ben bir öğretmenim. Ben öğrenci değilim. Tamam. Sandalyeye oturamayan eleniyordu değil mi? Bir yandan sana soruyorum. Şimdi hadi bakalım, telefonumdan müziği açıyorum ve başlattım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bu çok eğlenceli, sandalyenin etrafında dönmek. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hop. Hop, biz oturduk. Hop, ben de oturdum. Oh, oh, şarkı kapanmış ya, yetişemedim. Evet Merveciğim, sen elendin. 3 kişi kaldı. Evet hadi bakalım. Din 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 din. Allah, bu elenmişti. Din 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 din. Din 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 din. Din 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 din. Hop. Biz oturduk. Oo, ben elendim. Şimdi 2 kişi kaldı. Sonra da eve gideceğiz. Zeynep elendi. Hadi bakalım şimdi. Dın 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 dın. Oturdum. Oh ya, ben kaybettim. Olamaz ya. Kaybettim ya. Üzülüm. Karıştırdım. <laughs> Üzülme Ali. Önemli olan kazanmak değil. Eğlenmek de değil. Tamam. Tamam, üzülmeyeceğim ya. Of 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 of. Eve gittiklerinde. Dur, anneyi de alalım. Ay. <laughs> Çocuklar bugün okulda ne yaptınız bakalım? Bir oyun oynadık ve kazanan arkadaşımız Elif oldu. İki tane arkadaşımız oldu. Sadece dört kişiyiz. Birisi Merve, birisi Elif. Anladım. Çok güzel vakit geçirmişsiniz anlaşılan. Evet anneciğim.